Daha önce çektiğimiz Fatih Terim'in iki bin yirmi bir model Galatasaray hedefi videomuzda deneyimli çalıştırıcının Mustafa Muhammed'i ne kadar çok istediğini anlatmıştık. Ancak o zaman bu transferin zor olduğunu ve o dönemde Saint Etienne'e imza atmaya ramak kaldığı için Mustafa'dan çok da ayrıntılı bahsetmemiştik. Şimdi ise Terim'in isteği devre arası transfer döneminin sona ermesine kısa bir süre kala gerçekleşti. Şüphesiz başarılı teknik adam bu transferden bir hayli memnun oldu. Biz de o halde Mısırlı futbolcunun daha detaylı bir incelemesini yapalım. Zamalek altyapısında yetişen oyuncu çeşitli takımlarda kiralık oynadı. dört yılda dört farklı takımın formasını giyen genç santrfor her takımda bir şeyler öğrendi, oyununun üstüne koydu. Son kiralık takımı Talael Gayiş'te yirmi dokuz maçta on iki gol beş asistlik bir performans sergileyerek asıl patlamasını yaptı. Daha önce profesyonel sözleşme imzaladığı kulübü Zamalek'e iki bin on dokuz sezonunun başında döndü. Kulübündeki ilk sezonunda anında formayı kaptı ve tüm kulvarlarda oynadı. Burada kırk altı maça çıkan Muhammed on altı gol ve üç asistle oynadı. yirmi üç yaşındaki golcü Aralık ortasında başlayan Mısır Premier Ligi'nde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda çıktığı ilk iki maçta iki kez de gol sevinci yaşadı. Mustafa Muhammed özellikle son vuruşlarda yüksek bitiriciliğe sahip bir futbolcu. Neredeyse her türlü vuruşu yapabiliyor. Ayrıca hem hızlı hem de sert vuruşları var. Kafa vuruşlarına ise ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Gerçekten çok enteresan. Zıplayarak veya çim zeminde yaptığı darbeli kafa vuruşlarıyla ayakla çekilmiş bir şut etkisi yaratıyor. Bu konu herhalde onun en baskın özelliklerinden birisi. iki bin on dokuzda milli takıma katılan Mustafa Muhammed burada da dört kez forma giymiş. Bunlar Mustafa Muhammed'in artıları, eksilerine gelince biraz fazla özgüvenli olabiliyor zaman zaman ve Kuzey Afrika'dan Muhammed Salah gibi çok disiplinli bir futbolcu da çıkabiliyor. Ancak disiplin sorunu olan sık sık küsen futbolcular da çıkabiliyor. Aslında bu konuda da ülkemizde de bazı benzerlikler var. Bu konu her daim biraz risktir tabii ki, ancak bunu idare etmek de deneyimli çalıştırıcı Fatih Terim'e kalmış.
Bir diğer olası eksi durumsa Mustafa'nın şimdiye kadar üst düzey bir lig deneyiminin olmaması. Ancak açık konuşalım, Mısırlı santrfor zaten bir sezon Avrupa'da on gol ve üstü bir performans sergileseydi bu yaşta Türkiye'den bir kulübe transferi için çok çok daha büyük rakamlar gerekirdi. Bir türlü sakatlık sorununu atlatamayan Falcao ve sağ solu pek de belli olmayan Cagney'in yerine Fatih Terim istediği genç ve potansiyeli yüksek santrfor Mustafa'ya ulaştı. Bakalım burada nasıl bir performans gösterecek, biz de merakla bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.